Herkese merhaba, ben Ali Erdem Baltacı, Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere e, grup arkadaşım e, Musa Adıgüzel'le birlikte geliştirdiğimiz işletim sistemleri dersi kapsamında hazırladığımız bir dönem ödevi projesini e, sunacağım ve tanıtımını yapacağım. E, bu projenin amacı işletim sistemlerinin temelini oluşturan e, çoklu işlem yani multiprocessing ve çoklu iş parçacığı multithreading kavramlarını e, somut ve anlaşılır bir senaryo üzerinden modellemek. E, peki bu soyut kavramları nasıl modelledik, somutlaştırdık? E, on katlı ve her katta dört daire bulunan toplam kırk daireli bir apartmanın inşa sürecini simüle ederek, e, bu inşaat süreci işletim sistemlerindeki karmaşık ve eş zamanlı iş akışlarının anlaşılması için e, gerçekten güzel bir benzetme olduğunu düşünüyorum. İnşaatın farklı aşamaları, işte kaynak bağımlılıkları, işçi ekiplerin koordinasyonu, işletim sistemleri kavramlarını somut bir şekilde gözlemlememizi sağlıyor. Peki bizim bu apartman modelimizin genel yapısı nasıl? Ona geleyim. Apartmanın genel yapısı şu şekilde. Apartmanın anlık durumunu takip etmek için simülasyonda iki ana global dizi yapısı kullandık. Bunlar kat genel durumu ve daire durumu. İşte kat genel durumu her katın genel inşaat aşamasını temsil etmekte. Daire durumu da her bir dairenin kendi içindeki detaylı inşaat aşamasını gösteriyor. İnşaat sürecini ise inşaat aşaması adındaki enum ile modelleyerek farklı aşamaları net bir şekilde belirledik. İşte bu aşamalar neler? Bekliyor, kaba inşaat devam ediyor, duvar örme, sıva tesisat, ince işler devam ediyor ve tamamlandı gibi durumları içermekte. Daha sonrasında e, proses kavramımız ise şu şekilde. Projenin e, aslında teknik kısmı burası. E, işletim sistemlerindeki işte süreçler, prosesler e, nedir? Kendi bellek alanları ve kaynakları olan bağımsız yürütme birimleridir diyebilirim kısacası. Projemizde de her bir katın inşaatını bağımsız birer süreç olarak modelledik, proses olarak modelledik. Ana programımız her kat için fork yani sistem çağrısını kullanarak e, yeni bir e, child proses oluşturuyor. Yani alt çocuk süreç oluşturuyor. Her çocuk süreçte kendi katının inşaatını yöneten kat inşa et fonksiyonunu çağırmakta. E, bu fonksiyonu çağırmakta. Bu yaklaşım gerçek hayatta e, nasıl desem her kata atanmış ayrı bir inşaat ekibinin çalışması gibi benzetebiliriz aslında.
E, ondan sonra peki bu süreç senkronizasyonunu nasıl yaptık? E, burada da süreçler arası senkronizasyon e, aslında kritik kısmı oluşturuyor. E, buradaki temel kuralımız da şu. E, bir kat tamamen bitmeden e, üst kat başlayamaz. Bunu main fonksiyonundaki fork çağrısının hemen altında bulunan e, wait ile sağladık. Wait sistem çağrısını kullanarak sağladık. Bu sayede her kat, bu sayede atıyorum kat x diyelim. Kat x'in inşaatı tamamen tamamlanıp ilgili çocuk süreçleri sonlanmadan kat x artı bire geçemiyor. Atıyorum yedinci kat tamamlanmadan sekize geçemiyor. Ve yeni bir çocuk süreç oluşturulmuyor. Bu projemizin aslında yapısal istikrarını sağlıyor diyebilirim. Ondan sonra peki thread kavramını nasıl kullandık, modelledik, ona geleyim. Thread kavramını da şu şekilde açıklayabilirim. Her kat sürecinin içinde yer alan daireler var. Hani on kattan oluşuyor ve her katta dört daire var dedik ya. Bir katın kaba inşaatı bitip bir üst kata çıktığı zaman bu sefer alt kattaki daireleri tamamlamanız da gerekiyor aynı zamanda. Ee, burada işte her kat sürecin içinde yer alan daireleri ise o kata ait iş parçacıkları yani threadler olarak modelleyebiliriz. Bu iş parçacıkları aynı sürecin bellek alanını ve kaynaklarını paylaşan e, daha hafif e, yürütme birimleri diyebilirim. E, bu modelleme bir kat içinde birden fazla işçinin farklı dairelerde eş zamanlı olarak çalışabileceği senaryoları yansıtıyor. E, işte buralarda neler var? Kat inşaat fonksiyonu içinde her daire için e, pthread create fonksiyonumuz var. E, bunu kullanarak yeni iş parçacıkları oluşturuyoruz. Pthread join var. E, bu fonksiyon ise tüm daire iş parçacıklarının tamamlanmasını beklemek için kullanılıyor ve bir katın tamamen tamamlandığını e, garanti altına alıyor diyebilirim. E, bu şekilde. E, onun dışında ne yaptık? E, İş parçacığı senkronizasyonumuz da var. Burada da iş parçacıkları aynı bellek alanını paylaştığı için ortak kaynaklara erişimde race conditions yani yarış koşulları oluşabiliyor. Bunu önlemek için çeşitli senkronizasyon mekanizmaları kullandık. İşte bunlar neler? Global Mutex. Ee, bu genel kilit global durum dizilerine yapılan tüm yazma ve okuma işlemlerini korumakta. Aynı zamanda konsola yapılan printf çağrılarının birbirine karışmasını engellemekte. Vinç semaforumuz var ve asansör semaforumuz var. E, vinç semaforu da inşaat alanında vinç e, tüm katların ortak kullandığı e, işte eşya ve malzeme taşıma üzerine kullanılan bir araç diyebiliriz. Ve aynı anda sadece bir işçinin erişebileceği kısıtlı bir kaynak. Aynı anda çoklu iş yapamıyor. Ve bu semafor vincin tek bir anda e, sadece bir iş parçacığı veya süreç tarafından kullanılmasını sağlıyor. E, asansör semaforu da benzer şekilde asansörde malzeme taşımak için kullanılan ortak ve kısıtlı bir kaynak. Bu semaforda asansörün tek bir anda sadece e, bir iş parçacığı tarafından kullanılmasını sağlamakta. E, bu semaforları kullandık. E, Onun dışında e, neler yaptık? E, İnşaat akışı ve simülasyon aşamalarını da bahsedebilirim. O da şu şekilde: e, temel atma, zemin kat inşaatı, katların kaba inşaatı, çevre düzenlemesi ve peyzaj olarak e, gerçekleştirdik. Bu adımları e, sırasıyla yaptık. E, işte temel atma inşaatın başlangıç noktası, zemin kat temel atıldıktan sonra başlayan ilk fiziksel aşama, katların kaba e, inşaatı ve daire iç işleri için işte projenin ana döngüsünde burası oluşturmakta aslında. Proses ile thread kavramlarının merkezi burası. Burada wait null mekanizması sayesinde bir katın kaba inşaatı ve tüm daire içi işleri tamamlanana kadar bir sonraki katın inşaatı başlamamakta. Ayrıca tüm işler bittikten sonra çevre düzenlemesi ve peyzaj da yapılmakta. Bu kısım bu şekilde. Ee, son olarak bir de e, konsol görselleştirme ve çıktı yöntemimizden bahsedeyim. Ee, burada da projemizin inşaat sürecinin anlık durumu dinamik ve görsel olarak zengin bir konsol G U I'sına e, sahip, ya arayüzüne sahip. E, işte burada ne kullandık? Ekran temizliği. İşte konsol ekranını sürekli temizleyerek dinamik bir görünüm sağladık. Hani alt alta böyle yığınlar, loglar sunan, konsol log, işte konsol çıktısı sunan e, yapıdansa anlık bir görselleştirme yaptık. Bu görseli gün, görsel güncelle fonksiyonuyla her durum değişiminde çağrılarak işte apartmanın anlık durumunu panel şeklinde tekrar çizebiliyor. Burada global mutex kullanılması ekranın güncellenmesi sırasında yarış koşullarını engellemekte. ANSI renk kodları ve emojiler de çıktının da okunabilir ve estetik olmasını sağlamak için renk kodları ile ilgili emojiler yoğun bir şekilde kullanıldı aslında. Ee, örnek çıktı da şu şekilde. Şimdi kodu da çalıştıracağım e, Replit üzerinden. E, bu proje e, ile işletim sistemleri dersinde edindiğimiz teorik bilgiyi pratik uygulamalarla pekiştirmeyi hedefledik aslında. E, çoklu işlem ve çoklu iş parçacığı kavramlarının gerçek dünya senaryolarında nasıl kullanıldığını ve e, bu senkronizasyonun ne kadar kritik olduğunu bu simülasyonla somut bir şekilde e, deneyimledik diyebilirim. E, son olarak şöyle bir kodumuzu da runlayalım. Çıktığımızı alalım. Tüm kodlar burada. E, İncelemek isterseniz GitHub'tan da inceleyebilirsiniz. E, zaten raporda sunumda anlattığım şeylerin e, hepsini kapsamakta. Gördüğünüz gibi e, kodumuzu çalıştırdık. E, adım adım e, çıktıları alıyoruz. İşte ilk zemin kat temel atıldı. Zemin, zemin kat inşaatı atıldı. Sonra kat bir bitti. Kat ikiye geçti. O sırada kat birin dairelerini de yaptı. Gördüğünüz gibi e, duvar örülüyor mesela. İşte sıva tesisat, vinç kullanımı, e, kaba inşaat gibi görselleştirmeler yaptık. Bu şekilde kat birden kat ona kadar e, proses ve multi-threading e, yapılarını kullanarak bir apartman simülasyon inşası oluşturduk. Evet, kodun bitmesini bekleyelim.
Gördüğünüz gibi bir kat bitmeden diğer kata geçmiyor. Kat beş de tamamlandı. Kat altı kaba inşaat, duvarlar. Evet, kat dokuz da bitmek üzere. Şimdi kat ona geçecek. Gördüğünüz gibi bunları da ekran güncelleme fonksiyonuyla e, çıktığımızı basite indirgemiş olduk. Tüm katların inşaatları tamamlandı. Kaba inşaatlar bitti. Çevre düzenlemesi ve peyzaj yapıyor. E, ve en son gördüğünüz gibi apartman inşaatımız bitiyor. Yani genel olarak işletim sistemlerinin temellerini e, öğrenebileceğimiz güzel bir proje. E, okul dışından izlemek isteyenler olursa, olur da YouTube'da projemize denk gelen olursa, e, yorum yaparsa da yardımcı olabiliriz. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.